Hinteregger. Arda. Şimdi Ozan. Hakan bıraktı. Selçuk. Sol çizgi Caner. Hemen yanında Ozan. Caner. Ozan Tufan, Caner. Biraz daha geriye Mehmet Topal. Ahmet Çalık. Sağda Gökhan Gönül. Arda Turan. Arda iki kişi arasında döndü geriye Arda.
Çeviriyoruz tabii, sola doğru dönecek bu top tabii ki. Caner'e kadar gidecek.
Şimdi Caner de boşluk buldu. Ozan.
Evet.
Oğuzhan'la oynadı. Tekrar Ozan. Oğuzhan. Ozan. Mehmet Topal. Ahmet Çalık.
İyi top, iyi top.
Gökhan. Gökhan atladı. Hakan. Hakan'a doğru. Hakan vuruşu Ramazan'da. Dışarıya korner.
Şimdi arkadaşlardan rica edelim. Görüntüyü verecek diğer...
Avusturya takımının gol sevinci.
Şimdi biraz önce dikkatimi çekti özellikle. Atakları sol taraftan geliyorlar ya sürekli. Çok da temiz yere vurdu. İyi yere vurdu. Kaleci bir şey yapamaz buna. Yan ağlara gitti bak dikkat edin, ayağın içiyle. Çok uzak köşeye nefis bir vuruş yaptı. Şimdi bu dördüncü atakları sol taraftan.
Hatta direğin dibine vurmuş.
Açıkçası sahada Hakan da çok yardımcı olmadı Gökhan'a. Ozan da yardımcı olmadı. Dörtlünün, orta saha dörtlünün sağında oynayan Hakan'la Ozan biraz yalnız bıraktılar şeyi. Biraz önce onu söyleyecektim zaten. Dördüncü pozisyonda yedik golü. Yani geldiler oradan bir tehdit aldık birkaç kez. Birisini Volkan parmaklarıyla çıkardı. Birini ortaya...
İstedi. Ramazan Özcan. Okotiye topun başındaydı.
Evet.
Polonyalı hakem Gil.
Hakan yalnız kaldı.
Evet. Her antrenmanda çok çalıştığı yerler.
Hadi bakayım nasıl. Ya bir de maçlarda da atıyor yani. İnşallah şimdi de atar.
Hadi bakalım, dakika 43.
Baraj yakın geldi bana ama baraj. Ama şimdi geçir şu barajı be.
Hakan Çalhanoğlu.
Bak bir tanesi içeri girdi.
Hakan vuruş ve gol!
Attı, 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 attı.
Hakan'dan mükemmel gol sevgili seyirciler.
Evet.
43'te geliyor beraberlik golümüz.
Aferin aslanım.
Normal bir futbolcunun penaltı yüzdesi, Hakan Çalhanoğlu'nun free kick yüzdesi.
Evet. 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 Yani sadece antrenmanlar değil. Bir de öyle bir şey oldu ki Avusturyalı bir oyuncu kaleye koştu. Sonra solak ya iyi oldu.
Şimdi kale boş. Arda!
Attı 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 attı.
Gol geliyor! Arda akıl dolu bir gol geliyor. 56'da 1-0'dan geri dönüyoruz.
Evet.
2-1 öne geçiyoruz sevgili seyirciler.
Sever miyiz öyle? Yalnız tabii kalecinin solak olması bir avantaj oldu. Bak kaleci solak ya.
Dakika 56. İşte burada Arda Turan Ramazan'ı çaresiz bırakan vuruşu böyle yapıyor.